Merhabalar, Hızır'ın nasıl talebesi olabiliriz?
Ah benim canımın içi, ah benim güzelim. O imanlı kalbini Allah daha da güzelleştirsin, sana hidayet, derinlik versin. Hızır'ın talebesi olsan korkarsın. Zannettiğin gibi olmaz. Bayağı korkarsın. Yani yaşama şekli bir kere seni çok korkutur. Eylemleri korkutur. Onun için bence hiç isteme. Yani Mehdi'nin talebesi olmayı iste. İsa Mesih'in talebesi olmayı iste. Ama Hızır'ın talebesi olmayı onu Hızır'a bırak. Çünkü sen karşılaşsan, mesela farz edelim, bir binayı yıkabilir Hızır. Sen de ondan çok korkarsın o zaman. Mesela bir adamı öldürebilir. Yani faili meçhulle öldürür genellikle Hızır. Yani hiçbir zaman için Hızır'ın öldürdüğü insanlar faili bulunmaz. Yani bütün polis teşkilatı ayaklansa, herkes ayaklansa, Hızır'ın öldürdüğü insanlar asla ve asla tespit edilemez. Yani kim tarafından öldürüldü bilinemez. Öyle tatlı şeyler yapmaz Hızır, onu söyleyeyim. Yani savaş çıkmasına sebep olur Hızır. Devlet yıkılmasına sebep olur. Çok büyük olaylara, kargaşalara sebep olabilir. Ama çok nur yüzlü ve çok efendi bir insandır. Ayrı mesele. Korkarsın diye düşünüyorum. Evet.
Kur'an'da Hazreti Hızır, Hazreti Musa'ya sen sabredemezsin benim yaptıklarımı diyor.
Ki bak, yekaze halinde olmasına rağmen o bir manevi sarhoşluktur yekaze hali. Yani korkuya insan kapanır yekazada. Uykuyla uyanıklık arasında olduğu için korku şuuru gider insandan. Korku şuuru gider. Dolayısıyla en ürkütücü şeylerden bile ürkmez. Mesela Hızır geldiğinde duvardan geçip gelir. Normalde insan aklını atar öyle bir şeyde. Çok çok korkar. Ama korku baskılandığı için yekazadan kaynaklanan şahıs onu normal karşılıyor. Mesela rüyanızda bir insan duvardan geçse sizi rahatsız eder mi? Gayet eğlenceli bulursunuz yani. Çok makul görürsünüz. Çünkü korku baskılanmıştır rüyada. Ya mantık da baskılanmıştır. Mantıksız görmezsiniz. Yani çok anormal şeyler. Mantıklı mesela havada tek başına uçuyor insan rüyada. Ödü kopar insanın. Yani normalde uçsa havada 1000 metre yükseklikte herhangi bir cisme bağlı olmadan bir insanın uçması ne demek? Aklını atar korkudan yani. Her an düşeceğim diye.
Ama Hızır'la bağlantıda o şuur şekli değiştiği için korku olmaz. Hazreti Musa'da da o korku kaldırılmış. Mesela adam öldürüyor yanında. Çok sakin. Sadece eleştiriyor. Normalde dehşete düşer bir insan. Yani boynunu kırarak öldürüyor çünkü yani. Feci bir görünüm var. Hiçbir şekilde tedirgin olmuyor ki cinayetten çok çekinen bir insan. Çok ürken, çabuk heyecanlanan bir insan. Bu tip olaylarda hiç heyecanlanmıyor. Oradaki soğukkanlılığına dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Yani öbür yerlerdeki heyecanına bakın. Yani alenen korkuyor öbürlerine. Çok şiddetli korkuyor. Ama orada hiç korkmuyor. Yekazanın özel halinden dolayı kalbinde bir korku olmuyor. Mesela yılanla karşılaştığında yakaza halinde karşılaşsaydı hiçbir şey olmazdı. Ya yılanı boynuna alır gezerdi de yani hiçbir şey <laughs> olmazdı, çekinmezdi. Ama yekazanın korkuyu baskılayıcı özelliği orada olmadığı için korktu. Yani alenen korktu. Yani çok şiddetli korktu. Ama oradaki olaylarda hiçbirinde bir kere balık, sepetin içinde balık birden can alıp hoplayıp denize giriyor ve harika bir şekilde yol tuttu diyor. Yani çok ürkütür yani Hz. Musa'yı. Çünkü o tip hayvanlardan ürküyor. Yılandan ürktüğü gibi ondan da çok ürker. Çünkü ölü bir balığın canlanması korkutucudur bir insan için. Aniden yani çok müthiş heyecan. Hiç heyecanlanmıyor. Hızır'la karşılaşıyor mesela normalde hiç bilmediği bir insan. Ve her yaptığı acayip. Hiçbirinden heyecanlanmıyor. Dolayısıyla şöyle de yekaza halindeyken Hazreti Hızır'ın talebesi olabilir miyim dersen olur. Ama açık şuurla talebesi olabilir miyim dersen olmaz.
Bu balığın suda yüzmesinden önce bu bizim beklediğimiz işaret diyor. Onun daha öncesinde biliyor mu görüşeceğini acaba Hızır'la?
Öyle gibi görünüyor, evet. Yani bir harika olacak deniyor. Tam olay o şekilde değil de seni şaşırtan bir olay olacak. Seni hayrete düşüren bir olay olacak diye bildirildiği anlaşılıyor. Yoksa o balığı yemez zaten. Yani balığın Hızır olduğunu bilse getir de yiyelim diyor zaten. Yorgun düştü diyor. <laughs> Büyük bir iştahla balığa yöneliyor, yiyecek yani. <laughs> Ama Hızır kendini yedirmez. Bir anda çırpınıp hemen suya atlıyor. Normalde çok ürkmesi gerekir. Yani bayağı korkması gerekir. Tuzlanmış balık yani. Ölü balık. Böyle bir şey olmaz. Ama haberi bile yok onun Hızır olduğundan. Bilmiyor yani. Evet.